Merhabalar. Bugün sizlerle geçtiğimiz günlerde Trendyol'dan satın aldığım kablosuz Apple CarPlay ya da Android Auto artık hangisini diyorsanız ürününü inceleyeceğim. Ama bu videoya eğer başka bir videodan ulaştıysanız ve hala kanala abone olmadıysanız aşağıdaki bağlantıdan kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Neden böyle bir ürüne ihtiyaç duyuluyor? Çünkü zaman zaman kablolu bağlantılarda telefonun bağlantısının kopması gibi konularla karşı karşıya gelebiliyoruz. Ürün bana böyle bir kutuyla yaklaşık iki günde ulaştı. Şimdi sizlerle beraber ürünün kutusunu açacağım. Bu arada hani genel notlarımdan sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bu videoda bana iş arkadaşım eşlik edecek, sağ olsun. Kendisi beni kırmadı. Bu araçta ona ait. Şu anda tek elimle açmakta güçlük çektiğim için kendisinden yardım isteyeceğim. O açacak. Kutu içeriğinde sizlerle paylaşacağım. Kutu içeriğinde çok fazla bir ürün dışında aksesuar yer almasını beklemiyorum açıkçası. Çünkü genellikle yalnızca U S B bellek ebatlarında görünen ürün oluyor. Bazen bir de harici bir dirsek ya da kabloyla bize gönderiliyor. Böyle geldi bana. Farklı markaların benzer ürünleri var. Farklı dediğim gibi satıcılarda da bulunabiliyor. Wi-Fi altı Bluetooth beş nokta dört teknolojisiyle sunuluyor bize. Tak çalıştır teknolojisinde ve stabil olduğu yazmış. Bu arada satın aldığım linkte ise Bluetooth beş nokta iki teknolojisinde olduğu yer alıyordu. Açıkçası çok fazla bu teknolojiyi destekleyen ürünler de olmadığından hani bunu test etmeye imkanımız çok olmayacak gibi. Dışında beyaz renginin gönderildiği yazıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Burada da sanıyorum ürünün kullanım aşamalarından bahsedilmiş. Aracı takın, aracı çalıştırın, Bluetooth'u, e, bağlantı modunda seçin ve hazırsınız diyor. Genel olarak bu, bu ürün, ben Android bir cihaz kullanıyorum. Onda kullanmak üzere satın aldım. Aynı zamanda Apple CarPlay'de de kullanılabiliyor. Bazen bu ürünün farklı satıcılarda yalnızca Android Auto'yu ya da Apple CarPlay'i destekleyen versiyonları satılabiliyor. Ama ben her iki platformda desteklemesini uygun gördüğüm için böyle bir ürünü tercih ettim. Giriş değeri de beş volt bir amper ya da iki nokta bir amper olarak geçiyor. Evet, sizlerle beraber ürünün kutusundan çıkaralım. Bakalım karşımıza neler çıkıyor. Evet, böyle bir kullanım kılavuzu var. Maalesef böyle akordeon şeklinde olmadığı için tamamını sizlerle paylaşamayacağım. Çok da karmaşık bir şey değil gibi zaten kutusunda. dört tane adımda nasıl kullanılabileceği yazılmış. Eğer Türkçesini bulabilirsem sizlerle hızlıca paylaşmaya çalışacağım. Genelde kılavuzların son sayfalarında yer alıyor biliyorsunuz Türkçe açıklamalar. Evet, bakıyorum. Hala bulamadım. Bir de sanıyorum uygulaması var. Burada Türkçe dil desteğinin de olmadığını görüyorum bu arada. İngilizce, İspanyolca, Almanca, Fransızca ve Flemenkçe olarak yer alıyor kılavuz. Bakalım başka ne varmış kutunun içerisinde.
Evet, bir de böyle ürünün kendisi geldi. Bu arada bildiğim kadarıyla ürünün bir tarafı U S B A, diğer tarafı Type-C ucuğa sahip. Bu şekilde iki farklı U S B girişi olan cihazda da, araçta da daha doğrusu kullanabiliyorsunuz. Araçların kendisinde bu dahili olarak gelmiyor. Bunun gelmeme sebebi de genellikle araç üreticilerinin yeni teknolojilere biraz temkinli yaklaşıyor olmasından kaynaklı. iki bin on dokuz sonrasında üretilen araçlarda genellikle kullanılabiliyor. Böyle gördüğünüz gibi bir tarafı U S B A, diğer tarafı C şeklinde. Bu şekilde tek bir gövdede bir araya getirmişler. Ürünün açıkçası malzeme kalitesi çok güven vermedi bana ama bakalım, deneyip hep beraber göreceğiz. Ürünle beraber bir de U S B doksan derece dirseği olan bir parça, bir aksesuar modül gönderseler güzel olurdu. Kendi aracımda özellikle U S B bağlantısının yapıldığı yerin oldukça ters bir yerde bulunuyor olması ve dizimde onu kırabilecek olmamdan dolayı olmasını tercih ederdim. Evet, şimdi aracın U S B bağlantısını yapacağım. Dilerseniz hemen buradan doğru U S B'yi seçip bağlamaya çalışayım. Sanıyorum iki U S B'de de veri aktarımı olabiliyor. Yanlışsam lütfen düzelt arkadaşım beni. Tam bağladım. Evet, ilk aşamasını yerine getirdik gibi görünüyor. İkinci aşama aracı çalıştırın diyor. Gerçi şu an araç çalışır durumda derken böyle bir ekranla karşı karşıya geldik. Hangi arayüzü kullanmamızın sanıyorum seçebiliyoruz. Burada bağlanabileceğimiz Bluetooth'un sanıyorum adı var. Şu anda mobil cihazdan da aramasını yapıyoruz. Evet, burada wireless dongle olarak geçiyor. Siz de isterseniz göstereyim. Evet, şöyle altta yer alan şuradaki wireless dongle olan bağlantıyı seçiyoruz ve bir eşleşme kodu geliyor bize. Bunu da onaylıyoruz. Sonrasında bize burada ekran yansıtmaya izin vermemizi söylüyor ve Apple CarPlay'e şu an bağlanıyoruz. Ben hani bunun ne kadar senkronizasyonun başarılı olup olmadığını bilemediğim için, hani buradaki komutların da ne kadar aralıkla araca gidip gitmediğini bilmediğim için sizlere bir de müzik yayını yapmaya çalışacağım. Ama öncesinde gördüğünüz gibi bir yol tarifini arkadaşım telefonundan vermeye başladığı zaman böyle hızlıca bir yol tarifine geçebiliyoruz. Başka bir konumun yol tarifini vermeyi deneyelim hemen. Şu anda Adana dışında Hatay'a yol tarifi diyelim. İskenderun'a. Evet, gördüğünüz gibi çok zaman kaybetmeden hızlıca bir yol tarifine bulunabiliyoruz. Dilerseniz bir de e, telifi olmayan bir müzikle deneme yapalım. Bakalım müzik geçişleri ne kadar başarılı. Bir miktar sesi açmalıyız. Şimdi bir başka şarkıya geçelim hemen. Evet, başka bir şarkıyı seçiyoruz ve gördüğünüz gibi gecikme olmadan başka bir şarkıya geçebiliyoruz. Şu an ses düşük olduğu için duyamıyordum. Evet, genel olarak şu an için olumlu bir izlenimi var. Ben Apple CarPlay kullanıcısı değilim. Bu sebeple menüyü çok bilmiyorum ama Android Auto'nunkine benziyor ve seri bir geçiş var. Kendi içerisinde de uygulamalar görünüyor. Sanıyorum telefonunuzdaki uygulamaların benzeri.
Evet, müziği tekrar duraklatacağım. Son birkaç da sizlere bahsedip bu videoyu sonlandıracağım. Ben bu ürünü Trendyol'dan yaklaşık altı yüz elli T L gibi bir fiyata buldum. E, açıkçası ürünün satışa sunulduğu dönemde iki bin iki bin beş yüz T L civarında satışa sunulan bu ürünün fiyatı bu seviyelere geldi. Bundan daha uyguna da bulabiliyorsunuz ama gümrüğüyle vesaire çok daha pahalıya geliyor sizlere. Bu sebeple sizin de Türkiye'de uygun bir satış bulduğunuzda almanızı tavsiye ederim. iki yıl garantisi olduğunu belirtiyor ama aslında tüm elektronik cihazların iki yıl garanti zorunluluğu bulunuyor. Type-C ve Type-A bağlantıları var demiştim. Bu güzel. Bu arada ürünü satın almak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki bağlantıdan da ulaşabilirsiniz. Yine ürünün açıklamalar kısmında Android dört ila on dört, e, iOS'ta da dört ila on yedi sürümleri arasında olduğu yazıyordu. Bu bazı satıcılarda farklı olabiliyor. Açıkçası ben bundan dolayı telefonumu değiştirdikten sonra bu ürünü almayı düşündüm. Dediğim gibi bu U S B'nin bulunduğu kısmın sizin için uygun olmama durumuna karşı bir aksesuarla, bunu bir dönüştürücüyle kullanmayı siz de düşünebilirsiniz belki. Onun dışında sürekli takılı kalması için Bluetooth'la eşleştirmenizi tavsiye ederim. Ve her ihtimale karşı eğer telefonunuz iOS'sa ya da Android ise de bir başka misafiriniz aracınızın bu sistemine bağlanmasını istiyorsanız ikisini de destekleyen bir platformu seçmenizi tavsiye ederim. Ciddi bir fiyat farkı olmuyor. Benim genel olarak bu ürünle ilgili sizlere bahsetmek istediğim hususlar bunlar. Sizlerin de sormak istediği, takıldığı hususlar olan arkadaşlarım olursa videonun yorumlar kısmından bana iletirseniz en kısa sürede yanıtlamaya çalışırım. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak, yorum yaparak bana destek olabilir. Dilerseniz bunların hepsini birlikte yaparak beni mutlu edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.